Bir nimet, bir davet, bir mevzu, bir beyan, bir kitap, bir Kur'an geldi. Ve şifâ limâ fis-sudur. Kalbinizde hastalık varsa bunu tedavi eder. Gönüllere şifa verir. Bu Rabbinizden geldi. Ve hüden ve rahmetun lil müminin. O hidayet verir. Ve müminler için rahmettir. Hazreti Kur'an'a tabi olursa insan, bakın ey insanlar diye başlıyor. Ona itaat eder, onu anlar, onu dinler, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e itaat ederse, o zaman gönlünde, kalbindeki dertler, sıkıntılar, elemler, kederler gider. Rahmet olunacak olan kullar cümlesine dahil olur. Rabbimizin rahmetine, mağfiretine nail olur. Nimetlerine mazhar olur. Hidayeti Allah Teala'nın emri ve izniyle onun kelamına, onun sözüne, onun bize gönderdiği nameye alıp baş tacı eden, itaat eden kimseler bu hidayet yolunda kendilerini dünyanın türlü nimetlerine dahil edecek ve kılacak şekilde buna faiz olurlar. Öyle bir nimettir ki işte sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam amcasının İslam'a girmesini arzu ediyordu ama kişide de adım alacak. Yine Yemame oğullarından örnekler çoktur aslında. Sümame isimli bir kimse vardı. Sonradan sahabe oldu. Nasıl oldu? Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da suikaste varacak kadar düşmanlık, suikast yapmayı teşebbüs edecek kadar düşmanlık besleyen bir kimseydi. Bir müşrik, bir putperest idi. Ama bir gün sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabına esir olduğu bir ortamda ya Sümame bana vereceğin, sunacağın ne var diye sordu. Aslında o insan olarak hani var mı özür mü dileyeceksin, İslam'a mı gireceksin? Bunu kastetti. Sümame dedi, ya Resulallah, sen eğer arzu edersen beni öldürürsün. Arzu edersen, bak çünkü bunu aklına alır, ben seni öldürmeye kalkıştım. Ama arzu edersen sen çok cömert bir insansın, beni bağışlarsın. Malını istiyorsa o zaten emrinde. Efendimiz hiçbir şey söylemedi. İki üç gün böyle bu sefer devam etti. Sonra buyurdu ki sevgili Peygamberimiz, Sümame'yi serbest bırakın. Orada serbest bırakıldığını ve hiçbir şey istemediğini duyduğu anda dedi ki ben İslam'a girmek istiyorum. Şimdi diyeceğimiz yer burası. İslam'a girdi ve şöyle söyledi. Ya Resulallah, Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, vallahi ma kâne alel ardı vesmu ehudin ila min vechike.
Ey Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, ben şimdiye kadar yeryüzündeki insanlar içerisinde yüzü en hoşlanmadığım yüz seninkiydi. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a söylüyor. Daha az evveline kadar. Ama fakat esbaha vecheke ehabbe vücuhi ileyhi. Ama şu anda vallahi billahi şu andan itibaren yeryüzünde bildiğim alemde en güzel yüz seninkisi geliyor. Az evvela dalaletle bakıyordu. Kafirlikle bakıyordu, ona çirkin geliyordu. Öyle çünkü kendisini görüyordu. Kendi ilimini görüyordu. Kendi illetini görüyordu. Kendi mikropluğunu, kendi münafıklığını görüyordu. Ama hidayete tabi oldu. Allah'ın kelamına itaat etti. Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a tabi oldu. Bakın bakışı nasıl değişti. Fakat ama şu anda ya Resulallah, senin yüzünün güzelliği karşısında eridim. Yeryüzünün en güzel yüzü sende. İşte İslam ona gelince hidayetle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aynadır. O aynada yine kendini gördü. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru yaralı. O bile ispat etti. Ve yine devam ediyor. Vallahi daha az evveline kadar bana yeryüzünde en kötü din senin dinin geliyordu. Şu an ise senin dinin en güzel olduğu gibi senin dışında, dinin dışında, İslam dışında hiçbirini de kabul etmiyorum ayaklarımın altında. Dalaletle bakarken öyleydi, şimdi hidayetle bakıyor. İmanla bakıyor, Kur'an'la bakıyor. Az evvela senin beldeni, senin şehrini, senin insanlarını en kötü ve en zararlı olarak görürdüm. Şu an en güvenilir kimseler olarak görüyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sevdiğinin imana gelmesini arzu eyledi ama oradan adım gelmedi. Sümame ne yaptı? Tepeden tırnağa küfürle doluyken iki üç gün sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında kaldı. İslam'ın lezzetini aldı, İslam'ın huzurunu aldı, İslam'ın güzelliğini gördü, Hazreti Kur'an ile haşir neşir olmaya başladı. Kur'an ona nüfuz etti. Ya eyyühennâs kad câetkum mev'izatun. Rabbinden gelen bir mev'ize kitap, kalbindeki hastalığı şifa etti, sudur. Kalbindeki hastalığı o giderdi.
Hazreti Ömer Efendimiz ilk İslam'la tanışması sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam değil mi? Hani seçilmiş olarak, zamanın cihangiri olarak kendini öldürmeye gidiyordu. Taha suresini duydu. Eğitti onu Kur'an. Yumuşattı onu Kur'an. Takva çevirdi. Merhametini celbetti. Kur'an onu düşürdü. Az evvela tarlada vahşi bir aslan gibi olan bir kimse çok sevimli, sempatik bir kediye tabiri caizse dönüşüverdi. Muhabbetimiz olan. İşte Kur'an aynı şekilde muhterem müminler bugün de evlatlarımızın terbiyesinde, bizim terbiyemizde, hayatımızın her safhasında Hazreti Kur'an ve Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tabip ve reçete olursa çözülemeyecek kalbi hastalığımız yok. Manevi hastalık olarak. Maddi de çözülür Allah'ın izniyle. Ama çözülemeyecek hiçbir problemimiz yok. Hiçbir derdimiz yok. Cennetin kapısını arzu edenler, reçete, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın reçetesi, Hazreti Kur'an'ın reçetesi, yani Allah-u Teala'nın reçetesi. Rabbimiz göndermiş. İnna hedeynâhü sebil. Biz insana iki yol gösterdik. Hedeyna, hidayet ettik. İkisini de anlattık ona. Hazreti Kur'an ikisini de anlattı. Cehenneme giden yolun tabelalara bakın, bundan bundan, şu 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 günahlardan geçer. Şu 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 haramlardan geçer. Şu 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 isyanlardan geçer. Cennete giden yolu da anlattı. Hayat kafamızı nereye çevirsek cennete giden bir yol var. Bir sevap yolu var, bir hayır hasenat yolu var, bir fazilet yolu var, bir namaz yolu var, bir oruç yolu var, bir güzel kul olma yolu var. İnna hedeynâhü sebil. Biz insanoğluna iki yolu gösterdik. İkisini de güzelce tarif ettik. İmmâ şâkiren ve immâ kefûrâ. İster şükredenlerden olsun, hidayet yolunda gidenlerden olsun, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam yolunda olanlardan olsun ve immâ kefûrâ. İsterse nankörlüğü seçen kafirlerin yolunda olsun. Orada seçme özgürlüğü kendisinde. Neden? Şunu diyemeyecek. Hani şu an diyor ya bazı işine gelenler günlük hayatında, e Rabbim böyle istemiş, e ben de böyle olmuşum. Rabbim bize bütün yolları göstermiş. Olur ya, hani yine de bütün bu tabelalara rağmen yoldan çıkarsak diye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermiş. Elinde yazılı belge olsun diye Hazreti Kur'an'ı vermiş elimize. Sünnet Resulullah kaydedilmiş hadisleri vermiş elimize. E daha ne arıyorsun? Bütün bizi doğru yola sevk edecek bütün levhalar, bilgiler, dokümanlar hepsi elimizde. Buna rağmen he, yine de Rabbim diyor ki nereye gitmeyi arzu ediyorsan فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Ey insanlar!
Rabbinizden size hak olan geldi. Nedir hak olan? İslam geldi. Huzur geldi. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam geldi. Sapasağlam reçete geldi. Tutunacağımız ip geldi. O ipi bırakmazsanız o ip, o ip sizi uçurumdan alır. Denize düşmüşseniz denizden çıkartır. Girdaptaysanız oradan alır. Femen şâ'e yu'min. Artık dileyerek iman etsin, bana etsin, dileyen de küfrü kafirliği seçsin. Hiç zorlama yok. Rabbim bizi hidayet üzere olanlardan eylesin. İmandan, Kur'an'dan, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan ayırmasın. Razı olduğu kullarıyla beraber yaşatsın, razı olduğu kullarıyla beraber haşreylesin. Zira nasıl gidersek, neler yapmış olarak gidersek, onlarla beraber yine aynı şekilde haşrolunacağız. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem فَاِنَّ أَصْدَقَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللّٰهِ وَاِنَّ أَفْضَلَ الْهَدْيِ هَدْيُ Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz buyuruyor ki فَاِنَّ أَصْدَقَ الْحَدِيثِ, sözün en doğrusu, en güzeli, en tesirlisi, insana en faydalı olanı ama kesin kes en doğrusu ve en güzeli Kitabullah. Allah Teala'nın kitabı Hazreti Kur'an'dır. İnsan hidayet bulmak arzu ediyorsa onu okusun, ona tabi olsun, ona itaat etsin. Ve inne asdabel hedyi, hayat tarzının da en güzeli, bakın hedi, burada geçerken bu yüzden hedi kelimesi aynı zamanda Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın hayat tarzı, yaşam tarzı demektir. Davranış şekli, davranış biçimi demektir. Hayat tarzının en güzeli de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın hayat tarzıdır. Onun gösterdiği yoldur. Onun çizdiği rotadır. O zaman reçete Hazreti Kur'an, sözün en doğrusu o, başvuracağımız kılavuz orası, hayat tarzımız, nizamımız şuradan, buradan, oradan iki bin yirmi beş yılının modası, iki bin yirmi dörtte alınan elbiseler çöpe, iki bin yirmi beşin yeni modası, artık zamanın yeni trend, hepsini bırakın, bitmeyecek moda. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın modası. Güzel insan olma modası, güzel mümin olma modası, güzel evlat olma, güzel baba olma, güzel anne olma, güzel komşu olma, güzel iş arkadaşı olma, güzel insan olma, faydalı olma. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşam tarzı bu idi. Kimseye zarar vermemek.
Herkesin emin ve güvenli olduğu kimse olmak, insanlara faydalı olmak, insanlara reçeteler sunmak, insanlardan dua almak, insanlara dua etmek. Yoksa dünyanın elbiseleri yaşam tarzı seçersek, moda olarak bakarsak, modası geçmeyen elbisemiz var. Hepimiz değil mi? Doğduğumuzda parmak ya da eski neyse bir zıbına sarılırız. Bu dünyadan giderken de en düşüğü üç metre olmak kaydıyla dokuz metreye kadar çıkar. Hatta bazen üç kat fazlası olsun yirmi yediye kadar çıkabilir. Kefen. Elbise değişmez. Sadece bazılarında kalite değişir. Ondan insanlar farkına varmaz. Nasıl varmaz? Kefen almaya gittiğinde satıcının elinde ne varsa onu alır. Veya birçoğumuz ne yapıyoruz? Artık yaş kırkı elliyi bulunca hem de hatırlatması babından ben kefenimi aldım diyor. Kefenini koyuyor. Kimisi biri lazım oluyor, yenilensin diye veriyorsa alırken de zaten kalitesini farkında falan değil, kalitesi var. En fazla varsa olur. İşte bitmeyen moda. Ne hangi modayı takip ederseniz, giderken giyeceğiniz moda bu. O da nasipse. Onda nasip olmadığını da düşünün. Rabbim en güzelini nasip eylesin. En güzel imanla, Kur'an'la, böyle ahmak bir şekilde şu dünyada hidayetle huzuruna varabilenlerden eylesin. İşte bütün yapacağımız reçetenin yeri burası. Zâlikel kitâbü lâ raybe fîh huden lil muttakîn. Bakın hemen ikinci sure. Bakara suresinden başlayalım. Zâlikel kitâbü bu apaçık kitaptır. Hazreti Kur'an. Huden lil muttakîn. Takva sahiplerini Allah Teala'dan sakınan kimseleri hidayete erdirir. Hüda, hüdayı veren bize Mevlamız. Onun kelamına sarılırsan, insana sevdiği birinden bir kağıt gelse, bir belge gelse, mesela bugün on beş saatine girdik çocuklar şimdi, takdir, teşekkür, birinci, üçüncü bu alan evlatlarımız var diyelim. Bunlar ne yapıyorlar? Şu anda o başarı belgeleri verleri, çünkü sevinçli bir şey. Dönüp dönüp okurlar, size okuturlar çünkü sevinç günü. Hazreti Kur'an bize gelen cennetin kapısını açan bir anahtar. Cehennemden uzaklaştıran bir anahtar. İnsan okumakla doyar mı? Doymaz. Sevdiğinden gelen nameyi okumakla doyar mı? Sevdiği kimsenin resmine, annem değil mi? Böyle gelip anne baba resmini gördüm, her Allah zaman geçti vefatından. Gözünü ayıramıyor değil mi? İlk başlarda gözünü bakamıyor, ondan sonra da gözünü alamıyor, dalıyor gidiyor. Hazreti Kur'an bizim sevdiğimizden, tek sevmemiz gerekenden, onun sevgisini hiçbir şey tek değil. Yüce Mevlamızdan bize gelen bir Onu okuduğumuzda ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ, işte bu apaçık beyan edilmiş bir kitap, hüden lil muttakîn, hüden lil müminin, müminlere, muttakilere, takva sahiplerine, sakınanlara, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olanlara, Allah Teala'dan korkanlara hidayet verir. Hidayetini artırır. Doğru yolda gitmelerine sebep ve vesile olur. İşte bütün bunlara sarıldığında insanoğlu en güzel ve en sağlam yolda bulmuş olur. Fetih Suresinde de başka Yüce Mevlamız beyan ediyor. Estağfirullah. Huvellezî ersele rasûlehu bil-hudâ ve dînil hakkı liyuzhirahu alâ-dîni kullihi ve lev kerihel müşrikûn. O Allah Celle Celaluhu dinini bütün dinlere üstün kılmak üzere, bütün dinlerden üstün olmak üzere huvellezî ersele rasûlehu bil-hudâ, hidayet üzerine peygamberini hak din İslam ile gönderendir. Bakın Yüce Mevlamız bize merhamet ediyor, bize ikram ediyor, bize ihsan ediyor. Bütün dinlerden üstün olsun ve tek din Hazreti İslam'ı Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a, yüce dinimiz İslam hazrettir, muhteremdir, mübarektir, azimdir, en büyük nimetimizdir. Ve bunu Yüce Mevlamız bir hidayet, Resulü ile beraber bir hüda kaynağı olarak bize gönderiyor. وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ. Velev ki müşrikler, putperestler, Allah'a ortak koşanlar, ateistler, deistler, şunlar bunlar istemeseler de Allah Azze ve Celle Hazreti Kur'an'ı, Yüce Dinimiz İslam'ı, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı hak din ile göndermiştir. Vallahu mutimmu nurihi ve lev kerihel kafirun. Ve Allah Azze ve Celle nurunu tamamlayacaktır. Kafirlerin hoşuna gitmese de, velev kerihel kafirun. Velev ki kafirler bunu kerih görse de, hoşuna gitmese de, bunu duyduklarında yüzleri ekşise de, bunu söyleyerek kızsalar da, bu ayette dokunduklarında kafalarını çevirseler de, Allah Teala nurunu tamamlamıştır, tamamlayacaktır. İslam yeryüzüne hakim olmuştur, olacaktır. Kıyametten önce de bütün dünyaya hakim olacak. Ama o zaman mesele, eğer o zamanları görürsek, gerçekten Müslüman olabilmek. Herkes İslam adını taşıyacak ama İslam olmak. Rabbimiz Kur'an'da beyan ediyor. Siz İslam tam oturmadı, tam yerleşmedi, daha teslim olduk deyin. İşte o zaman böyleleri de çoğalmış olacak. O zamana vardığımızda Rabbim gerçek manada İslam'a dahil ve İslam nimetine nail ve mazhar olanlardan eylesin. Bu olduğu zaman işte o zaman doğruyu ve güzel bulmuş olacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Elâ veliyyi te'atun fîkum semereyne ahadukuma. Allah'ın kitabına sarılanın hidayet üzere olacağını ve huve ehakkullahi men ittebaakuma ve onu terk eden kimsenin de delalete düşeceğini ifade etmiştir. Allah-u Teala'nın kitabı Kur'an. O zaman hidayetimizi arttırmak için yapmış olduğumuz işlerimizde, davranışlarımızda, fiillerimizde, amellerimizde, hani değil mi? Ne yaparız mesela? Hukuki bir işlemimiz olsa, hukuku en iyi kim büyüklerimiz, avukat işte veya bilen birine soralım, kanunda maddesi şeyiniz mi? İşlerimizde hakemliği Allah Teala'ya ve Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a götürdüğümüzde, ona tabi olduğumuzda o iş iflas etmez. O iş yıkılmaz. O iş seni yıkmaz. O yaptığın iş ne ise hayırlı bir cemiyet olur, düğün dernek olur, haftan sökerin olur, iş kurarsın, işin batmış olur, iflas etmiş olursun, bazı şeyler istediğin gibi gitmemiş olur, ailenin sıkıntıları olur. Hakemliği Allah'a ve Resulüne verir. Ve orada bulunduğu hüküm, Allah'ın açıklanan hükmünde sakın ha içinde ya kafama ya böyle bir şey sakın girme. Rabbim ne buyurmuşsa amenna. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bana ne öğretmişse amenna. Hepsi baş tacım, eksiğimle, noksanımla, hatam olur, kusurum olur ama amenna ve saddakna. İman ettim, itaat ettim, tasdik ettim, yerine getirmek için bütün azmimle, bütün gücümle gayret yerine getireceğim ve bununla mücadele edeceğim. Hidayete tabi olan kimselerin vasıfları. İşte hidayet kişinin üzerinde olduğunda ve bu yol onun üzerinde olduğunda مَا أَصَابَ مِنْ مُصِيبَةٍ اِلَّا بِإِذْنِ اللّٰهِ. Kim Allah'a inanırsa Allah Azze ve Celle onun kalbini doğru yola iletir. Ona hidayet verir. Tebarek Suresi. مَا أَصَابَ مِنْ مُصِيبَةٍ اِلَّا بِإِذْنِ اللّٰهِ. Kimin kalbini Allah Teala'nın kitabına, Kur'an'ına uyar, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uyar, canı gönülden tabi olursa Allah Azze ve Celle onun kalbini doğru yola iletir.
Hangi duruma düşerse düşsün, hangi girdap içerisinde olursa olsun illa ve illa Yüce Mevlamız ona bir çıkış yolu, bir çıkar yolunu gösterir. Ve insanoğlu bununla da dünya girdaplarından nasıl çıkabileceğinin en güzel halini ve istikamını görmektedir. Rabbim delalete düşmekten bizleri muhafaza eylesin. Hidayet üzere geldiğimiz şu İslam nimeti içerisinde bulunduğumuz şu dünyada İslam nimeti içerisinde kendisine layıkıyla kul, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layıkıyla ümmet.